Merhaba arkadaşlar. Prensesler Okulda videosu çekiyorum ama arkadaşlar bununla buydu ya arkadaşlar. Ben değiştirdim bunu. Bu yaptım. Şimdi videoya başlıyoruz. Prensle prensesler okulda. Gelin bakalım dördünüz. Neden? Gelin gelin. Size bir şeyler anlatacağız. Hepinize. Şimdi bu yeni gelen çocuklar var ya. Onların ikisi çok iyi olmuş. Böyle fırı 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 fırı. Laf laf pırı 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 pırı. Tamam mı? Tamam, anladık ya. Şöyle yapacağız. Onları yakalayacağız. Ama ilk önce o kızı yakalayalım. Sonra erkeğin icabına bakarız. Tamam mı? Tamam. Arzi çal, herkes yerlere geçsin. Tüm öğrencilerimize ve prenseslere iyi dersler. Ay ne kadar çok öyle. Evet. <laughs> O var ya, ay çok komikti. Ay evet. O neydi öyle? Gülmek krizine girdik resmen. Evet. Bir yerinize geçseniz diyoruz. Yerimizdeyiz zaten. Çok konuşma. Turuncu saç. Bu turuncu saça bakıyordum. Hiç turuncu saç görmemiştim. Evet çocuklar. Günaydın. Günaydın öğretmenim. Evet çocuklar, bugün herkese yeterince kadar kalem dağıtacağım. İlk önce yeni gelen arkadaşlardan dağıtmak istiyorum. Evet örümcek adam, gel bakalım. Bu mavi kalemi sana vermek istiyorum. Teşekkürler öğretmenim. Bir şey değil yavrum. Bunu da sana vereyim Ariel. Teşekkürler öğretmenim. Teşekkürler. Bir şey değil yavrucuğum. Lacivert ablaya, moru Cinderella'ya, bunlar da yeşil sana, pembe sana. Evet. Dersimize başlayalım. Bugün bölme işlemi başlayacaktık. Ben bölme işlemleri ihtiyaçlarımızı getireyim çocuklar. Ay benim çok tuvaletim geldi. Öğretmen de gitti, ne yapacağız şimdi? Olsun, git gelince ben söylerim. Tamam. Tuvalete gidiyor.
Oh, en sonunda geldim. Evet. Sıra sende. Git bakalım. Ah, kızım nereye gidiyorsun? Öğretmenim tuvalete gidebilir miyim? Git kızım ama çabuk gel. Derse başlıyoruz. Ha, evet. Orada. Tık tık tık. Dolu. Bir kapıyı açar mısınız? Sen. Ne oldu? Güzel kız, korktun mu? Şimdi seni öyle bir yere, seni buza çevireceğim. Fış. Evet, buz oldun. Artık kıpırdayamazsın. Tık tık tık. Gel. Ay. Geldim mi oraya? Dur. Evet. Geldim. Sinirli şu var burada. Oraya nerede? Oraya biraz iş çıktı. O yüzden sen örümcek adamla otur dedi. İyi peki. Evet çocuklar, dersimize başlayalım. Sınıfta bir azalma mı var? Yok öğretmenim ya, ne azalması? Siz de saçmaladınız. Oh, sonunda eridim. Artık gidebilirim. Tık tık tık. Gel. Öğretmenim. Benim yerime oturmuş. E sen öyle demedin mi? Kızım. Bak benim. Ne yapıyorsunuz? Oriel. Aa, çok canım acıyor. <laughs>